Buraya patates ekmiştim denemelik. Ama bu kediler ve köpeklerden kurtaramadık burayı. Gelip burada üstüne yatıp bak burayı basmışlar, burayı oymuşlar. Bunlar rahat bırakmıyorlar yetişmesi için. Şuraya bak ya. Yok. Bu hayvanlardan burayı koruyamayız. Basmışlar, ezmişler toprağı. Betonlaştırmışlar. Oğlum siz benim bu bostanımdan ne istiyorsunuz? Niye bırakmıyorsunuz patatesler büyüsün? Ya burayı niye oydun? Sen burayı niye oydun? Burayı niye oyuyorsun? Sen mi oyuyorsun? Köpek mi oyuyor? Kim oyuyor? Burası baksana ya, basmışsınız buranın üstüne dolana dolana ya. Başka yer mi yok? Yok abi yok. Bunlar bırakmaz. Bunlar bırakmaz abi. Bunlar bırakmaz patatesimiz, patates olmaz ki. Yok. Emeğimiz boşa gitti. He? Niye bırakmıyorsun patatesleri büyümesi için? <laughs> Lan niye bırakmıyorsun? Ne diyeyim ben abi ya? Ne diyeyim hayvan? Ne diyeyim ki ben? Bırakmıyorum. Bostanımızın yetişmesini bırakmıyor. Lan oğlum sen burayı niye kazıyorsun? Buralarda sen mi böyle o yana bu yana ileri geri yata yata sen mi buraları basa basa betonlaştırdın? Köpek mi yattı buranın üstünde? Yok. Bırakmıyorsunuz bir yetişsin ya. He. He. Tam da aşağı in, seni çekeyim. Çekemiyorum seni, geldin kucağıma girdin. İn aşağı, seni bir iki çekim YouTube'a atacağım seni. Bırakmadım bostanımı. Şeyleri şuraya bak, hep oymuşsun orayı. Çeteleşmişsiniz burada. Kaç kişisiniz burada la? He, kaç kişisiniz? Kaç kişisiniz oğlum? Lan burası davar dangesi mi yaptınız? He.
Oğlum sen bana patates bırakmazsan ben de sana et vermem. <laughs> Bak buraları bir daha ezme. Git başka yerde oyna. Tamam mı? Burada oynamayın. Hadi inşallah bir iyice yağmur yağar da. Tamam mı? Hı. Bırakmadınız bostanımı. Bostanımın yetişmesini engel oldunuz la. Yok arkadaşlar, buradan hayır yok bize bak. Burayı bu muhtemelen bu kedi ve köpekler burayı şey yapmışlar, basmışlar, çiğnemişler, oynamışlar. Burada yatmışlar, hoşlarına gitmiş. Çünkü yan taraflı yeşillikler dikenli otlu şeyli hoşlarına gitmiyor. Burayı çapalamıştım ya, yumuşak toprak hoşlarına gitti. Geldi burada oynadılar. Yattılar, hoşlarına gitti. Buradan bize hayır yok. Hayır yok ama işte bir hafta sonra bir daha gelin bakayım hele ne olacak. Bir umudum yok da bir meraktan bir daha gelir bakarız. Hadi kedi güle güle hadi. Bay bay.